Yeni bir mizah dergisi raflardaki yerini aldı sevgili izleyiciler. Adı da Hacamat. Bu dergi nasıl doğdu ve niye adı Hacamat? İşte cevap.
Hacamat, temeli uzun yıllar önce atılan bir mizah dergisi. Ancak ilk sayısı çarşamba günü çıktı. Peki dergi nasıl doğdu?
Mizah ihtiyacıyla yöneldiğiniz bir dergiden sizi inciten bir şeyle ayrılıyorsunuz. Yani tamam, e, gündelik hayata dair böyle hepimizin ortak yaşadığı alanlara dair e, esprilerde, şakalarda gülüyoruz. Ama iş e, fikri ayrılıklara geldiğinde orada beni inciten, benim değerlerimi küçümseyen, aşağılayan e, bir yanı var. Benim e, düşündüğüm fikrin e, başka bir dergide savunulması, yer bulması mümkün olmadığı için böyle bir dergi doğdu.
Derginin ismi neden Hacamat? İmtiyaz sahibi ve aynı zamanda derginin çizerlerinden Faruk Günindi cevapladı.
Bu yöntem e, işte vakumla yapılıyor. İşte bir kupayı yerleştiriyorsunuz, sonra çizgiler atıyorsunuz. Yani bizde paralel olan o çizme meselesi. Yani bir hacamatçı da usul esnasında çizgiler atar. Biz de karikatürist olarak bazı çizgiler atıyoruz ve iki çizgi de iyileştirir. Yani biz de çizgilerimizi daha iyi bir dünya olsun diye yapıyoruz.
Hacamat'ın ilk sayısı dört Mart'ta raflardaki yerini aldı. Haftalık olarak çıkan dergi her çarşamba yeni sayısıyla okuyucularıyla buluşacak.